Şark problemi. Şark sorunu diye bir sorun var. İşte Türkler Avrupa'dan, Balkanlardan, Anadolu'dan atılıp Bozkırlara yeniden dönüş. Böyle de açıklayabilirsiniz yani bu konuyu. Tabii.
Evet. Şimdi bakın bu yıl Almanların rekor borçlandığı bir yıl. Rekor bir borç ihracında bulundular. Almanlar borçlanıyorsa işkilleneceksiniz. Ama ben Alman Genelkurmay'ının sözüyle 3. Dünya Savaşı şöyle, Hitler onu öğretti Almanlara.
Ne demek bu? Niye işkilleneceğiz?
Hitler inanılmaz bir finansman yapıyordu. Biliyorsunuz İsviçre ile İsrail arasındaki gerilimin nedeni de budur. İsviçre orada tarafsız kalarak finansman sağladı. Ama geçtiğimiz yıllarda İsviçre'den intikamı aldılar. Credit Suisse'yi batırdılar. Batamaz bir banka Turgay Güler. İnanılmaz büyük bir bankayı batırdılar. O İkinci Dünya Savaşı'nın intikamıydı. Hitler finansmanla savaşı döndürmeye çalışıyordu. Başaramadı. Hatta Almanya'da hiperenflasyon diye bir şey oldu. Bu böyle %100 enflasyon falan değil ama %1 milyar, 2 milyar gibi bir enflasyon.
Ne diyorsun?
Macaristan'daki, Avusturya Macaristan'daki boyutu bunun oktilyon. 27 sıfırlı bir sayı. Enflasyonun boyutu. Sokaktan zloty süpürüyorlardı. Alman hesabını buldular. İşte şöyle oluyor. İşe gidiyorsun, yemeğini alıyorsun. Sonra geliyorsun, işte bir yemek mi yiyeceksin, kahvaltı yapacaksın diyelim. Oturuyorsun, ne kadar diyorsun peynir, şu kadar al diyorsun. Kalkana kadar fiyat değişiyor çünkü. Peşin ödeyeceksin. Herkes kendininkini ödüyor falan, böyle bir denklem oluyor. Ve Avrupa'nın Merkez Bankası'ndan, Alman ekonomi otoritelerinden falan gelen bütün sinyaller savaş sinyalleri. Bunu bilelim.
Hocam bir şey sorayım. Altın stoklamak bir savaş işareti olabilir mi?
Evet. Yok.
Mesela bu sene ilk defa Çin bir numara.
Daha derin bir boyutu var. Sadece savaş işareti değil.
Şöyle altını altın satın alan, altın toplayan dünya piyasalarından bir böyle savaş hazırlığı emaresi olabilir mi?
Evet, bu senin genetik bilgin. Oradan soruyorsun.
Diyor, sordum ben sadece.
O genetik bilgi bu. Önemli bir bilgi. İzah edeceğim. Şunu söyleyeyim. Ben Almanların pozisyonuna bakmam. Ben Hakan Fidan'ın söylediğine bakarım. Hakan Fidan bunu beyan etti. Üçüncü bir savaş ihtimali çok güçlü diye. Yani daha bakanın üzerine daha onların sözü falan bana artık şey. Bunlar şimdi bizim burada konuştuklarımız ekonomi yönetimini hiç mutlu etmez arkadaşlar. Çünkü ekonomi yönetimi altın biriktirilsin istemiyor. Fakat Türk milleti öyle bir millet ki bir refleksi var. Genetik bir refleksi. Biz her zaman bir şeye hazırız. Tamam mı? Biz bir refleks toplumuyuz. Her zaman bir şeye hazırız. Biz şuyuz. İşte 6 Şubat'ta deprem olursa daha sabaha kalmadan o tırı yükleriz. Patlak lastikli otobanda 100 yaparız. Biz bu milletiz. Niye yapıyoruz? İşte biz yaraları saralım falan, o değil. Biz bunu yapmak zorundayız çünkü arkasından bir şey geleceğini de biliyoruz.
Biz bir sorun çıktığında hemen onu telafi ederiz. Bir sonrakine hazır olmak için. Karakterimiz böyle, yaratılışımız böyle. Ve bizim en önemli hazırlığımız da altındır. Bunu altını risk yönetimi olarak anlayın. Türk milleti altını menfaat için toplamıyor. Yani risk yönetimi yapmak için topluyor. Yarın düşmez kalkmaz bir Allah der alır. Çok en altlara inersen o savaş riski falan da vardır onun bir yerinde, genetiğinde.
Bireysel olarak değil de hazineler önemli.
Evet, geliyorum.
Yani mesela Hindistan'da 2 sene önce 1 numara.
Biz de
Hindistan istediği kadar altın toplasın hocam.
Şimdi Çin.
Berat Albayrak yıllar önce altınları topladı getirdi.
Önemli olan Çin.
Almanya getiremiyor altınını.
Ya dolar mı stoklamak daha...
Dolar stoklarsan onun bir karşılığı kalmayacak.
Onu söylüyorum.
Şöminede yakabilirsin.
Bak Türk milletini bir anladıysanız şimdi dünyaya geleyim. Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.